Haftalık burç yorumlarımız. Evet sevgili arkadaşlar, önce güzel bir haftaya giriyoruz sizlerle birlikte. Yükselen yengeç, ay burcu ve kendi yengeci olanlar. Bakalım bu hafta sizleri neler bekliyor? Hepimizi değişik olaylar bekliyor. Tüm burçlarla ilgili değişimler söz konusu. Biliyorsunuz geçtiğimiz hafta Başak Burcu'nda bir yeni ay doğmuştu. Yeni ay büyümeye ve dolunaya doğru gidiyor. Ama biz dolunay öncesi bakalım neler yaşayacağız bu hafta. Öncelikle e, biliyorsunuz Mars ayın on altısında Perşembe günü Terazi Burcu'ndan e, e, Başak Burcu'ndan Terazi Burcu'na geçiyor. Evet sevgili yengeçler, şimdi Perşembe'ye kadar özellikle yükselen yengeçler birazcık daha hızlanın. Ne yapmak istiyorsunuz, ne, neyle ilgileniyorsunuz, çevresel ilişkileriniz ne durumda, eğer kısa yolculuklarınız varsa, imzalamanız gereken konular varsa hızlı hızlı bunları halledin bakalım. Yolculuklar, komşular, komşularla yaptığınız diyaloglar, uzun süredir o kendi aranızda yaşadığınız kopuşlar, birleştirici konular, bir araya gelip nerede hatalar, karşılıklı hataların nasıl oluştuğu, neden yapıldı, bunlar konunuzun özellikle önümüzdeki birkaç günün konusu. Perşembeden sonra Mars sizin aile ve yuva evinize geçiyor. Henüz daha aileyle ilgili konular bitmiyor tabii ki sevgili yengeçler. Zaten siz bir aile insanısınız. Sevdiklerinizle, yuvanızla, arkadaşlarınızla, dostlarınızla bir arada olduğunuz zaman çok mutlu oluyorsunuz. Ama bu hafta ay dört tane burcu dolaşacak. Yay, Oğlak, Kova hafta sonu Balık burcunda olacak. Yani e, yengeçlerin biraz dalgalı bir durumları bu, bu hafta. Ama Venüs hala sizi Akrep burcundan e, bayağı bir etkiliyor. Bayağı bir sizi e, olumlu bir şekilde e, pozitif enerjisini veriyor. Çünkü siz bir su grubusunuz. E, Venüs de bir su grubu olan Akrep burcunda ilerliyor. Aşk hayatınız, sosyal hayatınız, enerjiniz, yüksek volümlü hareketleriniz, e, sosyal ilişkileriniz, girdiğiniz ortamlarda dikkat çekici özellikleriniz, bütün bunlar gündemde sevgili arkadaşlar, sevgili yengeçler. Bunun keyfini çıkarmaya ve kendinizle mutlu olmaya devam edin bakalım. Çünkü siz duygusal birliktelik, duygusal konular, daha böyle kendinizi mutlu edecek sıcak konular, sıcak arkadaşlıklar size her zaman çok daha olumlu sonuç getiriyor. Evet Venüs, ama bu arada girdiğiniz ortamlarda bu kadar güzel dikkat çekici olmanız zaman zaman kıskanılmanıza da neden oluyor. Ee, sevgili yengeçler dikkat edin. Ama bu ara e, Perşembeden sonra Mars'ın sizin aile ve yuva evinizde ilerlemesi biraz aklınızın karışmasına neden olabilir. Mars biraz mücadeledir, savaştır. Aile içinde zaman zaman bir araya gelip hiç olmadık konular, lüzumsuz konularla ilgili kapışma, kapışmalarda yaşayabilirsiniz.
O konulara çok dikkat edin. Hani durup dururken e, elzem olmayan konular, unutulmuş konular bir anda depreşebilir. Zaten ayın yirmi yedisinden sonra e, Merkür Retrosu da başlayacak e, Terazi burcunda. Dikkatli olalım. E, Mars'la Terazi Merkür'ün bir arada olması birazcık yengeçlerin bazı ev içi işlerinin hızlandırmak için de iyi. Yani ev mi taşıyacaksınız, eşyaların yerini mi değiştireceksiniz, çevrenizdeki komşularınızdan ev tutması, ev değiştirmesine yardım mı edeceksiniz? Ailenin bireylerinden bazıları yenilikler yapmak istiyorsa evlerinde onlara yardım edeceksiniz. Onlarla birlikte çarşı pazar dolaşabilirsiniz. Ama ne olursa olsun herkes kendi özgürlüğünü, kendi söz hakkını kullanacağı için de zaman zaman hafta ortasında özellikle aile içinde birazcık böyle tansiyon yükselebilir, ritim daha yüksek olabilir, daha sıcak hava esebilir. Aman dikkatli olun sevgili arkadaşlar. Ee, sevgili yengeçler, özellikle pazartesi ve salı. Evet, çalışma evinizde daha özgür kalmak istiyorsunuz, iş hayatınızı daha iyi tutmak istiyorsunuz, İş yaptığınız insanların birbirinize özgürlük duygusuna karışmak istemiyorsunuz. Birazcık karaciğerinizi yoracak besinlerden uzak durun. Pazartesi, salı işlerinizle ilgili herhangi bir yerlere katılmak istiyorsanız oralarda beslenmenize dikkat edin. Çarşamba ve perşembe Ay Oğlak Burcu'nda biraz ketum olacaksınız, dikkatli olun. Plüton retrosuyla ayın birleşmesi ilişkiler konusunda size melankolik yapabilir, depresif yapabilir. Her şeyi gereğinden fazla kucaklay- kurcalayabilirsiniz. Ona çok dikkat edin. Cuma ve cumartesi günü ayın kovada bazı konularda inatla, sosyal, özellikle maddi konularda inatla o konuyu irdeleyebilirsiniz. İşle ilgili programlar yapabilirsiniz ama hafta sonu duygusal ve romantik bir hafta sizi bekliyor. O haftanın hafta sonu pazar günü de keyfini çıkarın sevgili yengeçler. Sizi seviyoruz. Kendinize iyi bakın.